Merhaba çok kıymetli kristallerim. Hemen şimdi laro tarot kartlarımla hem ilişkinizi şifalandırma çalışması hem tarot açılımı birlikte olacak. Bu video her kimin karşısına çıktıysa ben onları da niyet alarak ilişkilerinin şifalanmasını seçiyorum, niyet ediyorum ve öyledir de. Şimdi tabii ki hazırlığımı öncesinden yaptım. Dualarımı, niyetlerimi her birini öncesinden söyledim. Ve şimdi şu anda da şifalanmanız adına, ilişkinin şifalanması adına tütsülerimi de yakıyor olacağım. Sizler sadece istediğim aklınızdaki kişiyi düşünün. Bu ilişkinin düşünürken de bu ilişkinin şifalanıyor olduğunu hayal edin, niyet edin, imgeleyin yeterli. Sanki şifalanmış sevdiğiniz adam ya da kadın karşınıza gelmiş, sizin karşınıza geçmiş ve sizinle birlikte mutlu, mesut, harika bir gün yaşıyormuşsunuz gibi. Artık hani hayallere sınır yok. Ne hayal ediyorsanız onların da gerçekleşmesine niyet ediyorum. Benim bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde gerçekleşsin. Üzerlik de attım. Nazarlardan, kem gözlerden, negatif enerjilerden arınmanıza niyet ederek tabii ki de onu koydum. Ve hemen şu sağ tarafta bulunan anahtara da baktıkça açılım boyunca, siz anahtara baktıkça ilişkinizde yine şifalanıyor. Açılmayan hangi kilitler varsa bu kilitler de açılıyor. Tamam mı? Şimdi hemen bakalım. Aklınızdaki kişi adım atacak mı, seviyor mu? Laro tarot kartlarıma bunu soruyor olacağım. Seviyor mu ve adım atacak mı? Bugün mühim olan şey enerji çalışmasıydı. Odağınız o olsun. Seviyor muyu sordum. Ay bir de aşık kartı falan gelirse çığlık atabilirim. Bu arada tarot yorumlarını dilerseniz TikTok, Instagram, YouTube tüm kanallardan, tüm hesaplardan, benim adım yine oralarda da Esra Büyükpakyüzlü, istediğiniz alandan izleyebilirsiniz. Hata kartı deste altı, onun da tabii ki açılımınıza katarak yorumluyor olacağım. Seviyor mu, adım atacak mıya niyet ettim. Şimdi öncelikle adım atmayla alakalı aslında isteği, arzusu var. Hatta bazen kaygıya da düşüyor.
Belki siz hayatınıza birini aldınız mı diye kaygıya düşüyor, endişe ediyor. Böyle bazen gerçekten modu, enerjisi çok fazla düşüyor. Hatta bu ayrılık ile alakalı yanlış yaptım, böyle olmamalıydı, doğru bir yoldan gitmiyorum, keşke bunlar yaşanılmasaydı diye de düşünüyor. Şu anda dingin bir zihinde görünüyor kendisi. Bazen ahkam kesebilir, bazen büyük laflar edebilir, büyük sözler edebilir. Ama sonrasında hakikaten pişmanlık söylediklerinden dolayı pişmanlık duyacak olduğu da görünüyor. Size söylemiş olduklarından dolayı. O şu anda bu ilişkinin gerçekten şifalanmasını ve yeni bir döneme geçiyor olmanızı istiyor ve diliyor. Adım atmayla alakalı onun adım atacak olduğu görünüyor şu anda. Çünkü kartların enerjisinde o harekete geçecek diyor. Yani alfa kartı onda geldi. Ondan bir hareket gelecek olduğu, onun iletişime geçecek olduğunu gösteriyor. Ve özellikle çok merak ediyorsunuz pişman olacak mı ya da pişman mı diye. Bununla alakalı kartımızı alalım. Pişman mı? Pişman olacak mı? Şimdi ne olursa olsun İmparator kartı geldi. Bu arada hata yine geldi, gördünüz mü? İmparator normalde öyle çok hani pişman olacak biri değil. Ancak yanında hata kartı geldiğine göre İmparator çok hani gerçekten enerjisi mükemmel bir kimseyi temsil ediyor. Yaptıklarını bile isteye yapar. Bunlardan gerçekten pişman olmaz ama hata yaptığının da farkında. Yani bu da bize aslında yiğitliğine <laughs> söz söyletmese de içten içe hata yapmış olduğunu bildiği için içten içe bir pişmanlık da yaşıyor olduğunu gösteriyor. Şimdi şu anda istediğim tek şey var. Bir kart alacağım. Özledi mi? Bir kart alacağım. Seviyor mu? Bu özledi mi? Ve seviyor mu? Ve bir kart alacağım. Olası adım ne zaman? Özledi mi'yi açalım. <laughs> Özlemiş, özlemiş. 11 numaralı kartımız geldi. Özledim. Bu arada cinsel olarak birlikte olanlar da bilsin ki sizinle yakınlaşmayı da özlemiş.
Seviyor mu? Sen benim kaderimdesin. Yani bundan öte bir şey yok. Sen benim hayatımın fırsatısın, kaderimdesin. Her şeyimsin, canımsın, kanımsın, her şeyimsin. Fırsatsın, şanssın. Bunu gösteriyor. Papirus kartı ya inanılır gibi değil. Ne zaman gelebilir? Bize olası tarih ver dedik. Papirus ise bir iletişim kartı ve ciddi bir iletişim kartı. Etkili, güzel bir iletişim kartı. Yani bu böyle hani öylesine bir iletişim de değil. Arzularını, sevgisini, duygusunu, isteğini, her bir şeyini ifade edeceği bir iletişim kartı. Öncelikle hatta aramak ya da gelmekten ziyade mesaj atarak sizinle iletişime geçecek olduğunu da gösteriyor kartlarımız. Ne kadar güzel enerjiler aktı. Peki siz bu süreçte ne yapmalıymışsınız? Buna da bir bakalım. Yani sessizlik kartı geldi. Ona çok aşıksınız ama aşkınızı söylemekle, ifade etmekle alakalı sessiz olmalısınız. Ona bir kere bağımlısınız. Çok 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 bağımlısınız. Bu kişiye inanılmaz derecede böyle kul köle olmuşsunuz gibi çok güçlü, çok kuvvetli bir aşkınız var ona dair ve inanılmaz büyük bir aşk bu ve bu aşk konusunda bu kişiye karşı sessiz olmalısınız. Sessiz olacaksınız, hiçbir şey yapmayacaksınız. Ne duygunuzu belli edeceksiniz ne de bu kişiye adım atacaksınız. Ve ben şöyle yapayım. Şurada var olan yaşam çiçeğimi alayım. Bu destenin üzerine koyayım. Sizin için sabaha kadar aşk gelsin. Evet. Evet, aşk, aşık olduğunuz kişi, sevdiğiniz kişi gelsin diye de çalışmamı bu şekilde en güzeli tamamlayayım. Kim alıp kabul ederse, kimin karşısına çıkarsa içsel bir kabulle Esra Büyükpakyüzlü'den benim ve sevdiğim şu kişinin diyebilirsiniz. Arasındaki ilişkiye şifa aksın, o Esra Büyükpakyüzlü'nün aracı olduğu bu şifa çalışmasını kabul ediyorum, izin veriyorum, onaylıyorum. Benim ve bütünün hayrına olacak şekilde kabul ediyorum diyebilirsiniz. Bir de şu anda aklındaki kişi karşında olsa ne söylerdi? Buna da bir bakalım. Benden ne yapmamı istiyorsun? Anlayamıyorum dermiş. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum dermiş. Ne güzel. Bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok.
Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Aslında aklınızdaki kişi öyle güzel dile geldi ki, öyle güzel ifade etti ki duygularını. Çok güzel söyledi. Peki aranızdaki engeller kalkacak mı? Buna da bir bakalım. Aranızdaki engeller kalkıyor mu? Hemen bakalım. Yani ciddi engeller var. Özellikle siz ya da o evliyseniz falan hızlı bir engel kalkışı görünmüyor derken deste altını gördüm. Mümkün. Aradaki engellerin kalkması elbette ki mümkün ya da bu engellerin hafiflemesi mümkün olabilir. İlla birinin evli olmasına da gerek yok. İşte bir kadın engeli, bir erkek engeli, bir aile engeli, bir yol engeli olabilir. Bu engeller evet kalkabilir ama önümüzdeki ne zaman, şimdi hemen hesap yapalım. Önümüzdeki 3 aylık süre içerisinde her ne zaman bu videoyu izliyorsanız izlediğiniz günden itibaren tam 3 ay sayabilirsiniz. İyi olur. 3 ay içerisinde ciddi anlamda hafifleyecek bu engeller. Ancak evlilik gibi durumlar varsa tabii ki 3 ay olmayacaktır ama daha basit engeller varsa 3 aylık süre içerisinde izi bile kalmayabilir. Bu konuda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor olduğu yönünde bilgi verdi kartlarımız. Bizi çok seviyorum kıymetli kristallerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu arada tarot danışmanlığı almak istiyorsanız artı 90 551 033 72 22 WhatsApp iletişim hattından sadece mesaj yazarak ulaşıp fiyatlandırma ile ilgili bilgi alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.